Buz. Nazo. Soğuk su. Hazır mısınız? Ama suyu Sebil'den almam lazım. Hadi gelin gidip alalım. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bu reklam arası oluyor bu arada. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay çok karanlık oldu. Çabuk ışığı yak. Çabuk ışığı yak. Yaktım. Yanlışını yapıyordum az daha. Tamam. Dur. Burası olmaz. Biraz daha git. Pardon. Özür dilerim. Heh. Hazır mıyız? Şimdi. Bu nasıl açılıyordu? Pardon. Heh. Açtım. Şimdi ne kadar ekliyorduk? Biraz. Tamam. Hazır mısınız? Hepsini ekledim. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlandım ya. Ses geliyor mu? Voila. Ay. Döktü. Ay döktüm ben. Ben şunu temizliyorum. Sonra da bunu afiyetle içiyorum. Very delicious. Kendinize bakın, seviyorum sizi. Sıcak oldu mu siz de deneyin. Nazo. Reklam değildir.